Merhaba arkadaşlar, ben Ayaz. Yeni bir içerik buldum. İçeriğin adı yaz ödevimi yapıyorum. Normalde benim 8. haftada olmam lazım ama 7'deyim. 8'e yetişmeye çalışıyorum. Biraz öndeyim, 24. sayfadan başlıyoruz. Arkadaşlar böyle göstereyim. Her şeyim hazır. Silgim de hazır. O zaman başlayalım. Birinci sınıfım 2'ye geçiyorum. Ben başlayacaktım ya. Şunu biraz alalım, gözükmüyor. Arkadaşlar en son göstereceğim yaptıklarımı. Soruları söyleyeyim. Metin 18 balon şişirdi. Balonlardan 7'si patladı. Geriye kaç balon kaldı? Şimdi 18 eksi 7 yaparsak bu net olarak çıkıyor. 11. Tabaktaki 15 fındığın önce 4 sonra 7 tanesini yedin. Tabakta geriye kaç fındık kaldı? 6 galiba. 7 ile 4'ü toplarsam 11 olur. 4 oluyor. 4 kalmış. Otobüste 12 yolcu vardı. Birinci durakta 5 yolcu indi. İkinci durakta 2 yolcu indi. Bindi. Bu son durumda otobüste kaç yolcu oldu? Şimdi 12 vardı. 7 kaldı. 7'nin üstüne 2 saydık. 2 kişi bindi ikinci durakta. Kaç oluyor? 9 kişi kalmış oluyor. O yüzden şöyle bir şey yapıyoruz. İkili işlem bu. 12 eksi 5 eşittir 7.
7 artı 2 eşittir 9. Evet, bunu da bulduk. Aylin 13 yaşında. Onur Aylin'den 5 yaş küçük. Buna göre Onur kaç yaşında? Aylin 13 yaşında. Onur Aylin'den 5 yaş küçük. Onur mu? Aylin. Onur küçük. O zaman şimdi şöyle bulabiliriz. 13 eksi 5 yaparsak sonuç 8 yaşında çıkıyor. Aslında kolay bir işlem var ama size zor gelebilir yani. 20 sayfalık kitabın 7 sayfasını okudum. Okumadığım kaç sayfa kaldı? Biraz kolay gibi ama biraz da işlem gerekiyor. 13 kalıyor çünkü. Evet. Cevap 13 çünkü 10'dan 7'yi çıkarınca ve şöyle parmaklarımızla sayalım. Burada 20 tane var gibi düşünün. 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13. 10, 13. Orada 3 tane kalıyor. 10 koyuyoruz. Cevap 13 oluyor. Evet, yazdık bunu da. Arkadaşlar bu biraz zor olacak gibi. İlk bölüm bunun biraz daha uzatacağım. Ben her yaz çekebilirim ya da her gün. Belli olmaz yani. Aslında haftalık her hafta da çekebilirim. Belli olmaz yani. Ağacın dalında 10 kuş vardı. Kuşlardan 3 sonra 2 tanesi uçtu. Dalda geriye kaç kuş kaldı? Ondan 3'ü çıkarttık. 7 kaldı. Sonra 2, 5. Şimdi burada 10 eksi 5 işlemini yapıyoruz. Ya daha yeni geçiyorsanız birinci sınıfa öğrenebilirsiniz yani. Ah, elimi acıttım. Benim 12 kalemim var. Yanlış okudum. Benim 12 kalemim var. Abimin kalemleri benim kalemimden 8 eksik. İkimizin kalemleri toplamı kaçtır? Şimdi 12'den 8'i çıkardık. Biraz düşünmem lazım. Şimdi 12'den 2'yi çıkartalım. 10 kalacak. Ondan sonra 6 çıkardık mı 5 kalıyor. 12 artı 5 17 kalemleri var bunun. 12 artı 5 eşittir 17. Tamam. İlk sayfamız bitti arkadaşlar. Görünüyor ama ters. Şimdi ikinci sayfaya geçiyoruz.
Geçen sene bir şöyle diyorlar ki burada
Görselleri inceleyelim. Uymamız gereken güvenlik kurallarını altlara yazalım. Bir tane çocuk orada prizle oynuyor.
ya bunlar oynarız.
Elektrikle oynamayın. Yani
Bu ortada inan bunlar para bir ev bir araba alırlar.
şöyle yazalım. Elektrik
Kim oynuyorlar?
yani elektrikle
Niye gelecekler? Ya oynarlar aslında yapar ama bu iş sakat baktığı zaman yapacağını ama
oynamam.
baktığı zaman
Oynamamalıyız.
he iyi ondan sonra bu şey.
Yazalım.
Tamam. Şimdi
Merdivenlerden koşuyor bir çocuk. Merdivenlerden koşarak değil, normal bir şekilde gitmeliyiz. Yani yürüyerek, sıra vererek giderken sağdan, çıkarken sağdan, inerken de sağdan.
Vay lan onu bilet alacak diye yaptı işte.
Merdivenlerden koşmalıyız.
Eskiye duruyor işte. Anlamıyorum ya. Seni. Satamıyor ki. Siz istemedikten sonra. İstemeyin kalsın. O var ya gelecek anne yarın bir gün bak. Ben sana söylüyorum bak. Bak gelecek anne yalvaracak abi.
Yazamadım.
Zor derim ben. Bak zor derim ben.
Tamam, bunu da yazdım. Oo, bu çok kötü. Çocuk lavaboyu açık bırakıp gidiyor. Bunu yapmamalısın. Sınırsız değil o su. Ne diyorduk? Kaynaklarımızı boşa akıtmalıyız.
Yazıyorum.
Oturup duruyor tek başına orada
Bunu da yazdım. Evet, bu sayfa son iki sayfa yapabiliyoruz şu an. Ama ben son yapacağım, bir dahaki haftada başlayacağız. Bir sayfada iki tane varmış burada. Aşağıdaki bilgileri doğru tamamlayan ifadeleri tik ile işaretleyelim. Trafik polisinin olduğu yerler. Trafik lambasına bakarak karşıya geçmeliyiz. Trafik polise uyarak karşıya geçmeliyiz. Trafik polisine uyarak geçmeliyiz. Trafik lambalarına bakarak herhalde. Ya ben bunu seçiyorum. Yanlışsa yazın. En güvenli geçişler. Alt ve üst geçişler arabaların arasından yapılır. Hayır. Arabaların arasından olmaz. Alt ve üst geçitler. Duran ve park halindeki araçların önünden ve arkasından geçmeliyiz. Hayır. Arasından geçmeliyiz. Arasından geçmeliyiz herhalde. Bunu işaretliyor. Arkadaşlar videomuz bitti. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.